Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir hasta çorbası tarifi vereceğim. Bu tarifi Allah'ın izniyle ilaçlarınızı kullanıp bunu da takviye olarak tükettiğinizde sabaha kadar hiçbir şeyiniz kalmayacaktır ya da bir iki gün içinde toparlayacaksınızdır. Çorbanın içinde yok yok bağışıklığa iyi gelen her şeyi kullanıyorum ben. Özellikle baharatlar ve sebzelerden faydalanacağım. Bir tane bütün tavuğumuz var. Siz etle de yapabilirsiniz. Çorbalık tavukla da yapabilirsiniz. Ben bütün tavuk kullandım. Bunu iyice suda beklettim. Kanını, pisliğini ayıkladım ve düdüklüye koydum. Burada baharatlarımız var. Tuz, karabiber, kekik, pul biber, zerdeçal ve zencefilimiz var. Burada ise sebzelerimiz var. Havuç, patates, defne yaprağı, bolca sarımsak, bolca soğan ve bir tane limonumuz var. Bunları şimdi hepsini birbirine karıştıracağız ve ondan sonra düdüklümüzün ağzını kapatacağız. Yarım saat 45 dakika pişmeye bırakacağız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Şafi ismin hürmetine şifa ver içenlere diye şöyle döküyoruz. Defne yaprağı da bence çok faydalı, birçok şeye faydası var. İnsanlar sadece balık yapınca kullanıyor ama bence yemeklere de çorbalara da çok güzel yakışıyor. Limonumuzu attık. Patatesler, havuçlar, soğan ve sarımsağı da gönderince şifa depomuz pişmeye hazır. Ben çorbamı pişmeye koyarken siz de o arada kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu şekilde kapağını kapatıp havası çıktıktan sonra yarım saat 45 dakika pişirip bütün sebzelerin, baharatların, tavuğun suyunun, yağının birbirine geçmesini beklememiz lazım. Unutmayın. Yarım saat 45 dakika mutlaka pişirin. Piştikten sonra sebzesini ve suyunu ayıklayacağım. Ondan sonra güzel bir terbiye yapacağım. Ondan sonraki aşamayı da yine sizinle paylaşacağım. Hadi bakalım tüpümüze koyalım. Evet arkadaşlar, süremiz doldu. Havamızı aldık. Açıyoruz beraber. Patlamayalım da. Evi bir güzel koku sardı ki. Hala kaynıyor arkadaş. Şöyle Şimdi bunu süzeceğim. Sebzelerini, etini bir yere, suyunu bir yere ayıracağım. Ondan sonra kaselere çorba olarak koyacağım. Akşama da üzerine bir terbiye ve şehriye koyup şehriye çorbası yapacağım. Bundan sonrasını artık siz istediğiniz gibi ister böyle sebzelerin içine, suyun içine sebzeleri ve tavuğu koyup paça gibi de içebilirsiniz. İstiyorsanız dediğim gibi suyunu süzüp şehriye çorbası yapabilirsiniz. Yine tavuğunu içine didebilirsiniz. Bundan sonrası size kalmış artık. Ben şimdi bu arkadaşları birbirinden ayırayım. Ondan sonra tekrar sizlerleyim. Şu suyun rengine, vitaminine, kokusuna, hele kokusuna özellikle keşke duyabilseniz. Sebzelerimiz ve tavuklarımız zaten kendinden geçmiş. Tavuk iplik iplik olmuş. Şimdi bundan Çınar'a güzel bir çorba tabağı hazırlayacağım. Ondan sonra sizinleyim. Çorbamız hazır. Deneyeceklere, yapacaklara şifa olsun. Dediğim gibi siz bu suyu şehriye çorbası ya da yoğurt çorbasına da çevirebilirsiniz. Bu şekilde paça tarzı da tüketebilirsiniz. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Uykusuz annelere, hasta bebişlere buradan sağlıklı günler diliyorum.